İsmim Rıdvan Çiftçi. 1988 Erzurum Karayazı doğumluyum. İlkokulun birinci sınıfın yarısını Erzurum Karayazı Yüceli Köyü'nde okudum. Daha sonra ailemle İstanbul'a taşındık, İstanbul Samandıra'ya. İlkokul sonuna kadar Samandıra'da okudum. Daha sonra liseyi Kartal Ticaret Meslek Lisesi'nde okudum. Bu sürede hep hem çalıştım hem okudum. Okul hayatımla iş hayatım hep paralel gitti. Birçok hayali oluyor tabii insanın çocukken. Benim en büyük hayalim arkeolog olmaktı. Birçok mesleği denedikten sonra malum çalışmak zorundaydık hep. Bir aile şirketimiz vardı bizim. Daha doğrusu şirket demeyelim de bir dükkanımız vardı. İlk orada çalışmaya başladım. Yaklaşık 8-9 yaşında falandım. Kartal'da bir çay ocağıydı. Bu süreçte 2005 yılına kadar orayı işlettik abimle beraber. Daha sonrasında yine ailem Silivri'ye taşındı. 2007 olması lazım. Lise bittikten sonra tekrar oraya gittim. Orada çalıştım. Daha sonraları üniversite sınavına girip üniversiteyi kazandım. Edirne'de inşaat mühendisliği okudum. Daha doğrusu hazırlıktan sonra bıraktım orayı. Bırakmak zorunda kaldım. Yine işlere döndük. Çalıştık, bir firma kurduk beraber. Gıda üzerine yine. Sonrasında tekrar bir okul maceram oldu. Bu sefer dedim ki kendi bölümüm olan arkeolojiyi seçeyim. Arkeoloji okudum. Bitirdikten sonra yazları arkeolog olarak çalışmaya başladım. Tabii bizim işin durumu belli. Sadece yaz sezonunda kazı yapabiliyorduk. Tekrardan kışta da kendi işime geri dönüyordum. Bir süre gıda işinden uzaklaşıp telefon işi yaptım. Uzun bir süre, yaklaşık 4-5 yıl. Sonrasında bir son durağımız olan şu an Kıbrıs'a yerleştik. Kıbrıs'ta da yine aynı firmayı kurduk tekrardan. Burada çalışıyoruz. Hayat uzun bir yolculuk. Tabii burada duraklarımız oluyor. Amaçlarımız çok uzun, çok farklı şeyler düşünüyoruz ama şu an gıda sektöründe çalışmaya devam ediyoruz. Yaklaşık 20. yılımızı doldurduk bu sene. Eskidik diyebiliriz bu meslekte. Ama tabii hep içimde kalan kendi mesleğimle ilgili birçok şey var. Bunları gerçekleştirmek istiyorum. Ne kadar zamanımız olur, nasıl nasip olur bilemiyorum ama dediğim gibi şu an bir durak burası bizim için. Umarım ileriki süreçte kendi hayallerimin olduğu sektöre tekrar geri dönebilirim.